Abim sen var ya araba değil uçak aldın uçak.
Öyle mi yaptık ya?
Bak uçak ehliyetin yoksa vermeyeyim ha. <laughs> Hayırlı olsun abim.
Sağ ol.
El sıkıştılar, kaçtılar, gönlümde yara açtılar. Kaputta yer yer boya var, vay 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 vay.
Bu ne ya?
Seni yediler, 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 Murat'ım değişeni yok dediler. Seni yediler, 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 Murat'ım değişeni yok dediler.
Murat benim. Bir dakika ya.
Seni yediler.
Tıkırtı ses geliyor. Besleniyor. Araç sana bir şey anlatıyor. Borusan Next'e bak diyor.
Ne diyor ne diyor?
Borusan Next diyor.
Borusan Next'e gelip bakın var 14 günde iade hakkın, güvenilir ekspertiz, showroom'u benzersiz.
500 kilometreye kadar 14 gün içinde iade. İkinci elde birinci sınıf mutluluk Borusan Next'te.
Borusan Next.